Biz Irak İslam Şam Devleti'nden değiliz. Irak İslam Şam Devleti belki birçok Müslümanın Irak İslam Şam Devleti ile uzaktan yakından alakası yoktur. Fakat onlar bizim Müslüman kardeşlerimizdir. Ve onlara yönelik yapılmış her türlü saldırıyı biz kendimize yönelik yapılmış kabul ederiz. Biz Irak İslam Şam Devleti'nden değiliz. Irak İslam Şam Devleti belki birçok Müslümanın Irak İslam Şam Devleti ile uzaktan yakından alakası yoktur. Fakat onlar bizim Müslüman kardeşlerimizdir. Ve onlara yönelik yapılmış her türlü saldırıyı biz kendimize yönelik yapılmış kabul ederiz. Biz Irak İslam Şam Devleti'nden değiliz. Irak İslam Şam Devleti belki birçok Müslümanın Irak İslam Şam Devleti ile uzaktan yakından alakası yoktur. Fakat onlar bizim Müslüman kardeşlerimizdir. Ve onlara yönelik yapılmış her türlü saldırıyı biz kendimize yönelik yapılmış kabul ederiz. Biz Irak İslam Şam Devleti'nden değiliz. Irak İslam Şam Devleti belki birçok Müslümanın Irak İslam Şam Devleti ile uzaktan yakından alakası yoktur. Fakat onlar bizim Müslüman kardeşlerimizdir. Ve onlara yönelik yapılmış her türlü saldırıyı biz kendimize yönelik yapılmış kabul ederiz. Biz Irak İslam Şam Devleti'nden değiliz. Irak İslam Şam Devleti belki birçok Müslümanın Irak İslam Şam Devleti ile uzaktan yakından alakası yoktur. Fakat onlar bizim Müslüman kardeşlerimizdir. Ve onlara yönelik yapılmış her türlü saldırıyı biz kendimize yönelik yapılmış kabul ederiz. Biz Irak İslam Şam Devleti'nden değiliz. Irak İslam Şam Devleti belki birçok Müslümanın Irak İslam Şam Devleti ile uzaktan yakından alakası yoktur. Fakat onlar bizim Müslüman kardeşlerimizdir. Ve onlara yönelik yapılmış her türlü saldırıyı biz kendimize yönelik yapılmış kabul ederiz. Biz Irak İslam Şam Devleti'nden değiliz. Irak İslam Şam Devleti belki birçok Müslümanın Irak İslam Şam Devleti ile uzaktan yakından alakası yoktur. Fakat onlar bizim Müslüman kardeşlerimizdir. Ve onlara yönelik yapılmış her türlü saldırıyı biz kendimize yönelik yapılmış kabul ederiz. Biz Irak İslam Şam Devleti'nden değiliz. Irak İslam Şam Devleti belki birçok Müslümanın Irak İslam Şam Devleti ile uzaktan yakından alakası yoktur. Fakat onlar bizim Müslüman kardeşlerimizdir. Ve onlara yönelik yapılmış her türlü saldırıyı biz kendimize yönelik yapılmış kabul ederiz.
Biz Irak İslam Şam Devleti'nden değiliz. Irak İslam Şam Devleti belki birçok Müslümanın Irak İslam Şam Devleti ile uzaktan yakından alakası yoktur. Fakat onlar bizim Müslüman kardeşlerimizdir. Ve onlara yönelik yapılmış her türlü saldırıyı biz kendimize yönelik yapılmış kabul ederiz.